Amos peygamberin kitabı. Amos hem bir çoban hem de incir ağacı yetiştiren bir çiftçiydi. Kuzey İsrail ile Güney Yahuda arasındaki sınırda yaşıyordu. Kuzey İsrail yaklaşık 150 yıl öncesinde Yahuda'dan bağımsızlaşmıştı. 1. Krallar 12. bölümü hatırlayın. Ve Amos'un döneminde 2. Yarovam adında başarılı bir askeri lider tarafından yönetiliyordu. 2. Yarovam İsrail için birçok savaş ve toprak kazanmış, ayrıca halka zenginlik sağlamıştı. Ama peygamberlerin gözünde o zamana kadarki en kötü krallardan biriydi. Zenginliği duyarsızlığa yol açtı ve Kenanlı tanrılara ibadet edilmesine izin verdi. Bu da adaletsizliğe ve yoksulların ihmal edilmesine sebep oldu. Bu durum artık Amos'un dayanamayacağı bir noktaya gelmişti. Tanrı'nın ondan büyük bir tapınağa ve öneme sahip olan Beytel şehrine gitmesini ve oradaki insanlara Tanrı'nın sözünü duyurmasını istediğini hissetti. Bu kitap yıllar boyunca verdiği vaazların, yazdığı şiirlerin ve gördüğü görümlerin bir derlemesidir. Bu derleme Tanrı'nın Kuzey Krallığı'na verdiği ve günümüzde bizim de hala işitmemiz gereken ilahi bir mesajdır. Kitabın gayet anlaşılır bir yapısı vardır. 1. ve 2. bölümler uluslara ve İsrail'e verilen mesajlar serisidir. 3. ve 6. bölümler Amos'un İsrail halkına ve önderlerine verdiği mesajı ifade eden şiirlerin derlemesidir. 7'den 9'a kadar olan bölümlerse Tanrı'nın İsrail için adaletini tasvir eden Amos'un gördüğü görümleri içerir. Hadi bunlara bir göz atalım. Kitap İsrail'in bütün komşularını şiddet ve adaletsizlikle suçlayan bir dizi kısa şiirle başlar. Ve bu biraz ilginçtir çünkü kitabın başlangıç cümlesi Amos'un İsrail'in aleyhinde konuşacağını söyler. Fakat bunun nasıl ilerlediğine bir bakın. Amos komşu ülkeleri sıralar. Ancak haritaya bakacak olursanız bunları bir çembere aldığını görürsünüz. Ülkeleri sıraladıktan sonra İsrail tam merkeze oturtulmuş bir hedef gibidir. Amos, İsrail'e diğerlerinden 3 kat daha uzun ve çok daha şiddetli şiirsel bir suçlamada bulunur. İsrail'in zenginlerini yoksulları göz ardı etmelerinden, ülkelerinde ciddi adaletsizliğe izin vermelerinden, özellikle de yoksulların köle olarak satılmalarına izin verip onlara hiçbir şekilde yasal hak tanımamalarından dolayı suçlar. Amos bir zamanlar adaletten mahrum edilmiş ve Mısır'da köleleştirilmiş olan halk bu mu? Tanrı'nın zulüm ve kölelikten kurtardığı aile bu mu diye sorar. Amos artık eğlencenin sona erdiğini açıklar. Tanrı'nın artık bu halka tahammülü kalmamıştır. Bir sonraki kısmın açılışı bunun nedenini açıklar. Tanrı, İsrail seni dünyadaki bütün halkların arasından seçtim der. Bu Yaratılış 12. bölüme bir göndermedir. Tanrı İbrahim'in ailesinin bütün uluslara bereket kaynağı olacağını duyurmuştu.
Daha sonra Tanrı, bu nedenle suçlarınızı karşılıksız bırakmayacağım der. İsrail'in sorumluluk gerektiren büyük bir çağrısı vardı. Bu nedenle günahı ve isyanı da büyük sonuçlar getirdi. Şimdi bu kısım Amos'un şiirlerinin çoğunu bir araya getirir ve birkaç ana temanın sürekli tekrarlandığını fark ederiz. Öncelikle sürekli olarak İsrail'in zenginlerinin ve önderlerinin dini ikiyüzlülüklerini ortaya çıkarır. Yoksulları ihmal edip adaletsizliği göz ardı etmelerine rağmen nasıl sadık bir şekilde dini ibadetlere katılıp adak verip sunular sunduklarından bahseder. Amos bunların sahte olduğunu ve Tanrı'nın tüm bu ibadetlerden iğrendiğini söyler. İbadetleri insan sevgisinden tamamen kopuktur. Tanrı kendisiyle gerçek bir ilişkinin o kişinin kurduğu ilişkilerin niteliğini değiştireceğini söyler. Bu yüzden Amos gerçek ibadetin, adaletin su gibi ve doğruluğun ırmak gibi sürekli akmasına izin vermek olduğunu söyler. Bu iki kelime Amos için ve aslında tüm peygamberler için çok önemlidir. Doğruluk veya İbranice'de tsedeka bir doğruluk kıstasıdır. Sosyal farklılıkları ne olursa olsun insanlar arasında eşitlikçi ilişkiler olması anlamına gelir. Adalet veya İbranice'de mişpat, adaletsizliği düzeltmek ve doğruluk yaratmak için attığımız somut adımları ifade eder. Böylece bunların her ikisinin de akan suyun kuru bir nehir yatağını doldurması misali Tanrı'nın antlaşma halkının hayatına nüfuz etmesi gerekir. Bir sonraki tema Amos'un İsrail'in putperestliği ile ilgili tekrarladığı suçlamalarıdır. Kuzey Krallık Güney Yahuda'dan ayrıldığında, Kuzey Kralı'nın Süleyman'ın Yeruşalim'deki tapınağına rakip olacak iki yeni tapınak inşa ettirmiş olduğunu hatırlayın. Ve her birine birer altın buzağı yerleştirmişti. 1. Krallar 12. bölümü aklınıza getirin. O zamandan beri İsrail çok daha fazla put toplayıp cinsellik, fırtına ve savaş tanrılarına tapmaya başlamıştı. Ve peygamberin gözünde bu tanrılara tapmak ardından onlara hep adaletsizliği getirdi. Çünkü bu tanrılar İsrail'in tanrısı gibi adalet ve doğruluk talep etmiyorlardı. Zaten bu tanrıların ahlaksız olduğu da apaçık ortadaydı. İsrail'in tanrısı böyle değil, o farklıdır. Tanrı bir noktada bana yönelin, yaşarsınız derken hemen sonrasında İsrail'e kötülüğe değil, iyiliğe yönelin ki yaşayasınız der. İsrail'in yaratan tanrısına gerçek anlamda tapınmak, cömertlik ve adaletle iyilik yapmakla eş anlamlıdır. Böylece İsrail ve onun kralları Amos'u ve diğer peygamberleri reddettikleri için bu bölümlerdeki son tema ilan edilen Rabbin günüdür. Bu İsrail üzerine gelen büyük ve korkunç bir yargıdır. Amos özellikle güçlü bir ulusun gelip şehirlerini fethedip yok edeceğini ve insanları sürgüne götüreceği öngörüsünde bulunur. Ve bu kehanetin gerçekleştiğini biliyoruz. Yaklaşık 40 yıl sonra Asur İmparatorluğu aniden saldırıp tam olarak Amos'un dediğini gerçekleştirdi. Kitap Amos'un gördüğü birkaç görümle kapanır ve bu görümler gelecek olan Rabbin gününün sembolik tasvirleridir.
İsrail'in önce bir çekirge sürüsü, sonra da kavurucu bir ateş tarafından mahvedildiğini ve peşinden aşırı olgun bir meyve gibi yutulduğunu görür. Son görümde Amos, İsrail'in Beytel'de inşa ettiği büyük putperest tapınağının sütunlarına Tanrı'nın şiddetle vurduğunu ve tüm yapının yıkıldığını görür. Bu, Tanrı'nın İsrail önderleri ve putları üzerindeki adaletinin bir imgesidir. Nihayetinde onların sonu gelmiştir. Fakat sonra aniden son paragrafta bir umut ışığı görürüz. İsrail yıkık bir harabe görünümündedir ancak Tanrı bir gün bu kalıntılardan Davut'un evini eski haline getireceğini, onu onaracağını söyler. Başka bir deyişle Davut'un soyundan meshedilmiş bir kral getirecek ve Tanrı halkını yeniden oluşturacaktır. Ancak şaşırtıcı bir şekilde bize bu halkın tüm uluslardan meydana geleceği söylenir. İsrail'in günahları ve Tanrı'nın yargısının yol açtığı tüm yıkım o gün tersine dönecektir. Bu son paragraf çok önemlidir. Yargının diğer tarafında yer alan umudun tek işareti budur. Bu kitap Tanrı'nın adaleti ve merhameti arasındaki ilişkiyi anlamamıza yardımcı olur. Eğer Tanrı iyi ise İsrail ve diğer uluslar arasındaki kötülükle yüzleşip onları yargılaması gerekir. Fakat onun uzun vadeli amacı dünyasını onarmak ve yeni bir antlaşma ailesi oluşturmaktır. Böylece Amos'un sözleri sayesinde İsrail'in ikiyüzlülüğünden ve uğradığı felaketlerden ders alabiliriz. Tanrı'ya yürekten tapınmak bizi sürekli adalete, doğruluğa ve komşumuzu sevmeye yönlendirmeli. İşte Amos kitabı bununla ilgilidir.